Telefonun anahtarını bulamadım da onu soracaktım sana.
Ya 650 milyon.
والمو عيب يا ولد.
Nein.
مو عيب، العيب بهي. Sayın seyirciler. Abi çek.
Güzel açıklama yapar. Helal mi? Açıklama yapar.
Ya biz her sene geliyoruz yani bizim geçim kaynağımız. İşte biz geliyoruz buraya çalışmak için çocuklarımızla beraber, ailemizle beraber geliyoruz.
Evet.
İşte 1500 kilometre geliyoruz. Vallahi ortalama 35-40 gün burada kalacağız.
Evet.
Yani fındık bizim için yani iyi bir şey yani.
Rekolte de iyi bu sene baktığınız zaman.
Tabii iyi, iyi. İyi. Yani fındık iyi bizim için.
Helal mi? Açıklama yapar.
Biz burada 10 kişiye yakınız. Yövmiye işine çalışıyoruz. Her ili geziyoruz. Pancar'da olsun, Haşhaş'ta olsun her yerde geziyoruz. Yani burada biz tarım işçisiyiz. Memleket hepsi Urfa, Şanlıurfa'dan gelme.
Başka?
Başka Şanlıurfa, Batman'dan gelen, Mardin'den gelenler var. Yani hepimiz tarım işçisiyiz. Hepimiz buraya gelmek çalışmak için. Abi 300 lira gene iyi. Yani geçen seneye göre maşallah gene bu sene iyi.
Fındık boldur. Fındık çoktur. Daha başlamadı. Yeni yeni başlıyorlar. Fındık çok. Böyledir.
Yani umutlusunuz değil mi?
Umutluyuz.
Evet.
Bu umut bekliyoruz yani fındıktan.